Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a slam.
Biberi, sebzeli kebabı, çemeni meşhur bir ilimizden Tokat'tan bir konuğumuz var. Konuğumuz öyle sıradan bir misafir değil. Çok özel ve çok güzel. Konuğumuzu getiren kişi Fuat Öztürk. Oto yedek parça işiyle uğraşan Fuat aynı zamanda resim öğretmeni. Ressamlığı nasıl bilemeyiz ama referansı bu otomobil harika. 1976 model bu otomobil namı diğer Murat 124, diğer ismiyle Mini 1.24. Bu isim aslını bozmamış bildiğimiz 124 olarak kalmasını sağlamış. Görselliğiyle meraklı bakışları bünyesine alan otomobil ve işte görsel modifiye listesi. Body kit, yan havalandırma tasarımı, elektrikli sunroof, arka kapı kolu iptali, çamurluk kabartmaları, logo iptali, özel yan aynalar, otomatik cam, çift renk, uzaktan kumandalı merkezi kilit, renkli cam, spor helezon, süspansiyon, 17 inç Mini Cooper jantlar, 215-40-17 lastikler, fren diskleri, plaka sadeleştirme, pedal seti, ön spor koltuklar, özel arka koltuklar, beyaz suni deri döşeme, spor direksiyon, spor vites topuzu, el freni tutamağı, renkli göstergeler, devir saati, xenon farlar, gitgel lamba, özel yapım stoplar, spor egzoz. Özel mi özel, güzel mi güzel. Etkili ve bakış atanlara tepkili. Adeta dokunmayın bana, gözlerinizdeki ağırlık yeter diyor. Sevimliliğiyle ilgi toplayan otomobile uygulanan modifiye ise incelik ve kalite kokuyor. Öncelikle ön bölüme bakıyoruz. Ön bölümde bu güzelliği tek bozan maalesef plaka. Plakanın mecburi özelliği güzelliğine sekte vursa da durumu toparlayan unsur gitgel lamba. Bir sağa bir sola Kara Şimşek filmindeki karakteri anımsatıyor ya da Türk işi git de diyebiliriz. Orta bölümdeki beyaz renk boyama spor bir hava, yani NASCAR havası katmış. Yan bölümde çamurluklar biraz kabartılmış. Havalandırma kanalları da unutulmamış. Yan aynaların duruşuna ne demeli? Bizce harika.
Modifiyeli Murat 124'ün 17 inç beyaz renkli jantları mini mini bir kuş konmuştu parçasının yerine mini mini bir Cooper havası dolmuştu parçasını söylememize neden oluyor.
Apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her.
Arka kapıya dikkat ettiniz mi? Kapının kolsuz hali en isabetli girişim. Aydınlatma modifiyesinde Xenon artık klasik bir eklenti. Arka stoplarsa maşallah çok bereketli. Otomobilin sahibi tarafından yapılmış bu stoplar. Tamponun alta doğru oval hatları da harika. Egzozun orta bölümdeki hakimiyeti gözden kaçmayacak boyutta. Dış bölümdeki diğer detayları sizlerin yorumuna bırakıyor, iç bölüme geçiyoruz.
The money, the mama took my cash, and I ain't want it back. The way she bent that, got her them papers, tattoo above.
Nasıl ama? Harika değil mi? Etkilenmemek elde değil. Bildiğimiz Murat 124 evrim geçirmiş. Tek eksik orta bölümdeki ekranın orijinal gösterge bölümü gibi bir alana hapsedilmemiş olması. Başka yoruma gerek var mı sizce? O zaman doya doya izleyin iç bölümün güzelliğini.
Apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, low.
İşitsel modifiye listesi. 2 adet mid bass, 2 adet tweeter, 1000 Watt 38 santim subwoofer, CD, VCD, MP3 çalar ana ünite, 1700 Watt amfi, 400 Watt amfi, LCD ekranlar, metal işitsel tasarım. İşitsel duyu organınız kadar görsel organınız da bayram eder. Böyle bir otomobile nasıl bir işitsel modifiye gider diye çok düşünmek gerek. Farklı bir düşünce bu otomobile yerleşmiş. Metalle projelendirilmiş bir işitsel tasarım. Sol bölümde bir bas, orta bölümde amfi, kapılarda tweeterlar ve mid basslar. Bu işitsel elemanlara sesi gönderense MP3 çalar. VCD filmlerinizi de oynatabilen ana ünite LCD monitörle ortaklık yapıyor.
Turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor.
Modifiyeli Murat 124, diğer ismiyle Mini 1.24'ün performansı için de söyleyeceklerimiz var. Ama öncesinde adaşımızın sahibine mikrofonu uzatalım, bakalım ne diyecek.
Türk otomobil sektörünün en eski modellerinden bir tanesi bu kez karşımıza modifiyeli şekilde çıkıyor. İstanbul Tuning Show 2008'de karşımıza çıkıyor. Bu tür otomobilleri modifiye etmek her babayiğidin harcı değildir. Çünkü gerçekten zordur. Kalıplaşmış bir görüntüsü vardır ve modifiyeye çok fazla cevap veren bir otomobil değil. Ama bu cevabı en iyi şekilde almaya çalışan bir arkadaşımız var yanımızda. Modifiye tutkusu nasıl yerleşti biz de merak ediyoruz. Neden böyle bir otomobil biz de merak ediyoruz. Biz bunu soruyoruz. Neden böyle bir otomobil, modifiye tutkusu nasıl yerleşti sana?
Öncelikle biz Tofaş Fiat yedek parçacıyız. Hani oradan gelen bir şey de var. Bir de çocukluğumuzdan beri abimle benim hep bir hayalimiz vardı. Güzel bir otomobil yapıp hani çıkabileceğin üst noktaya çıkarmak. Sağ olsun Cem Yılmaz da bize biraz ilham kaynağı oldu bunda. İşte daha önce bir aracımız vardı. Ona yapacaktık ama Git'i görünce hani kararımızı bunda kıldık. Bulmak bayağı zor oldu. Bulduğumuzda hani hurda denilebilecek şekildeydi. Ama hani biraz zor oldu ama yaptırdık yani güzel güzel olduğuna inanıyorum.
Peki bu yapılan iş akıl kârı mı? Ciddi bir maliyet var bunun üzerinde.
Ya genel olarak baktığımızda değil ama sektör olarak baktığımızda yani bence akıl kârı.
Evet. Tabii sektör olarak bakmak gerekiyor. Biz biraz da işin esprisindeyiz.
Yani
Ne kadar maliyetle bu haline geldi otomobil?
15 milyar 800 civarı yani 16 milyara yakın yuvarlak.
Süre olarak ne tuttu?
11 ay sürdü tam olarak.
Nasıl bakıyor insanlar? Farklı. Çok farklı. Yani tadı da farklı, görünüş de farklı. Yani insanı geçmişe götürüyor.
Yani
İnsanlar zaten en son modelleri değil de biraz daha bu tip eski otomobilleri modifiyeli görmesi daha cazip, daha çekici geliyor.
evet, evet.
Çevren nasıl bakıyor, aile nasıl bakıyor?
Aile zaten olumlu bakmasa <laughs> şu an burada olmazdı.
Yapmam diyorsun.
Yani çevredeki ilgi de çok iyi. Hani arada bir çıkıyor tabii beğenmeyenler ama hani insanlar yani zevkler ve renkler tartışılmaz. İnsanların zevklerine bir şey diyemem yani. Bazen beğenmeyenler çıkabiliyor.
Bu otomobil tamamen görsel. Performansıyla ilgili elbette sahibine bir takım cevaplar veriyor.
Yani
Ya hız yapıyor musun desem bu otomobile tabii ki çok ciddi anlamda hız yapmana mümkün değil.
tabii yapıyorum ama hani öyle hani tamamen motoru yapılı bir arabayla yaptığınız gibi olmuyor. Hani kendi çapında bir hız yapıyorsun mesela. Hani aynı klasmandaki arabalarla deniyorsun veya hani kapalı alanlarda, geniş alanlarda hani drift yapmaya çalışıyorum. Arabayı döndürmeye çalışıyorum. Ya internet sitelerinde de videoları vardı zaten. Hani beğeniliyor.
Peki tadını yeni yüzyılın otomobillerini kullanıyorsun. Bu da çok eski bir otomobil.
Yani
Aslında şu an baksan çok yeni gözüküyor tabii ki. Tamamen baştan sona değişmiş, kişiselleşmiş otomobil.
evet.
Yeni ile eskiyi kıyaslarsak
Ya tabii yeni gibi olmuyor. Şimdi her zaman bindiğin zaman arızaları da çoğalıyor. Ya, onun için hani çok sık binmemeye çalışıyorum. Hani imkandan dolayı da sık binmem gerekiyor bazen.
Bu otomobilin tadı mazisi değil mi?
Yani yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok emek vermişsin. Ben sana kazasız cezasız nice kilometre eritmeni diliyorum.
Teşekkür ederim cümlemize.
Ümit ediyorum farklı markalarla, farklı modellerle yine modifiye sektörüne hizmet etmeye devam edeceksin.
İnşallah. İnşallah. Tadında bırakalım diyordum ama hani bırakabileceğimi sanmıyorum.
Evet. Modifiye tutkudur. Girdiniz mi bu mesleğin içerisinde, bu sektörün içerisinde diyeyim ben. Firma sahibi olun ya da şahıs olun fark etmiyor. Modifiyeyi gerçekten bırakamıyorsunuz.
Performans modifiye listesi. 1600 cc motor, hava filtresi, kapak taşlama, elektronik ateşleme, mirafori şanzıman, 1600 diferansiyel. 1600 cc'lik motora yapılan bir takım tuning çalışmalarıyla güç bir nebze artırılmış. Bunlardan ilki kapak taşlama. Hava filtresi hava akımında rahatlık veriyor. Şanzıman değişikliği serilik için önemli. Otomobilin bazı değerlerini merak edenler için de söyleyecek sözlerimiz var. 0-100 km hızlanma süresi 13 saniye. Maksimum hız 185 km. Beygir gücü 92. Araç ağırlığı 948 kilogram. Modifiyeli Murat 124 sadece etkin modifiyesiyle değil, sevimliliğiyle de yıldızlara el uzatıyor. Zor bir otomobil, cesaret isteyen bir modifiye. 10 üzerinden verdiğimiz yıldızların 6'sını görselliğine alan otomobil, 2 yıldızı da işitselliğiyle kapıyor. Bir yıldızlık performans modifiye listesiyle toplamda 9 yıldızla otobandaki yolculuğuna çıkmak için kontağı çeviriyor. Bize düşen kazasız ve cezasız günler dilemek.